Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ekibin en yeni üyesi Ömer'le birlikte Alperen, Ömer ve ben en güçlü savaş alanlarında turnuva yapacağız. Ömer'le Alperen başladı. Kazanan ben de yapacak.
Başladık.
Turnuvayı kazanan da 2v1 yapacak. Kaybedenlerle. Hiç kimse birbirine vuramadı şu ana dek. Harika bir dövüş. Bana vurma. Alperen biraz damage yedi.
Alırım ben.
Aldın zaten. Ne bu? Kaçmak yok oğlum. Bak, aga bu. Bakın bu alanı çıkmak yasak. Bu alanı 5 saniye, 2 saniyeden fazla çıkarsanız kaybedersiniz.
Tamam.
Kanka 1 2. Bilmiyorum, hadi devam edin. Ben şunu çekeyim mi uzaklara? Bir de bir karakteri değiştireyim de. Şey olmaz. Alışkın. Hemen. Çok güzel.
Bir dakika durdu, bir dakika.
Bekle.
Bir dakika.
Ufak bir mola.
Oyunun bug'a girdi, bir dakika.
Aynen.
Tamam. Tamam.
Bir dakika hemen.
Ya. İnanma kanka.
Güzel. Hadi. Çok iyi.
Helal.
Ya beni bir sal ya.
Kanka oyun vs atıyoruz, nasıl salayım?
Evet oğlum, Alperen dalma mısın? Alperen dalman lazım.
Canım az canım.
Bon. Bu Goku mu lan? E oğlum Goku ne emotu bu? İşte Goku. Damn. Alperen kaçma kaçma. <laughs> Yenileceksin her türlü zaten.
<laughs>
Alperen kaçma oğlum, vakit gidiyor. 15 dakika limit var biliyor musun?
Kanka vuruyor vuruyor ama hasar almıyor ki.
Ömer kardeşim mi o? 1 2 2 saniye doldu. 2 saniye doldu. Alperen kazandı.
O nasıl oluyor oğlum ya? Öyle bir şey mi var?
Ben kazandım ağla. Hadi bakayım.
Tamam reset çekeyim.
Hadi, hadi, ne oldu?
Reset çek Alperen. Alperen reset çek. Geç karşıma bir dakika.
Tamam.
Bir dakika ben de bir...
Kanka beni sal da bir reset çekeyim.
Kanka reset çekme, ben öldüreyim.
Ya Ömer.
Ömer sal çocuğu amına. Var gerçekten ben öldürdüm ya.
Senin yüzünden ölemiyorum. Reset çekemiyorum.
Bir dakika.
Kanka salın beni.
Tamam öldü zaten.
Tamam.
Kanka amacın ne?
Ben de kral.
Gel kanka.
Hadi benim canım biraz da sana olsun. 1, 2, 3 başladık.
3, 2, 1.
Başlayın.
Oha.
Bence sorunun cevabı basit.
Bir tek ez oldu ama neyse.
Kazandım.
Tamam hadi 2v1. Geçin karşıma.
Beyler ben 2 dakika 10 dakikaya geliyorum ben.
Oğlum 10 dakika ne? Bari gel 2v1 atak.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Neyse arkadaşlar, şimdi Ömer'likle de bir vs atalım. Sonra bu videoyu da bitirelim. Geç karşıma Ömer. Oo, demek öyle ha. Tamam, benim için kolay olacak yine.
Gel bakalım.
Gelirim. Sıkıntı yok. Gel. Hayır. Canım çok azaldı.
Ne oldu bro? Kaçmaya mı çalışıyorsun?
Ama asla pes etmemeliyim. Alırız. Oo, ama şimdi bak terbiyesizlik ettin. Cevabını alacaksın kral.
Yo, chill.
Çok da bok yedin sen. Şşş. Hiç kaçmaya bile çalışma. Kaçamazsın çünkü benden. Karşı koysana Beta. Hadi karşı koy. Hadi.
Olamaz. Chill oluyor.
Bye bye.
Oo.
Hiç kolaydı.
Kanka öldüm.
Allah bebe. <laughs>
Kaydı durdur, son kez fotoğraf çekilelim.
Bekle beta.
Ya bak.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadardı. Normal 2v1 atacaktık ama Alperen bir tık korktu galiba. Neyse. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.